Başla.
Memleketin neresi?
Ee,
Memleketini bilmiyorsun. Aç elini bakayım. Heh, Geç, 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 geç.
Memleketi.
Ayağıma bas.
Evet. Türkiye kaç bölge?
Sen biliyor musun?
Marmara bölgesi.
De bakayım abla.
Sayma sayma aç elini hemen.
E, şey o zaman e, e, son olarak.
Kaç bölge? Aç elini aç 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 aç.
Dört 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 dört.
Dört değil bilemedim.
Kaçtı?
Vay. Geç.
Öldüm.
Türkiye'nin başkenti.
Ankara.
Geç. Şebinkarahisar'ın ili neresidir? Yok. Annenin adı.
Ya çevir.
Geç.
Yine
Annenin kızlık soy ismi.
Kızdık. Bay, boya.
Boya.
Ne?
Boya.
Boya.
Evet.
Aç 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 aç. Aç. Boyacı.
Boya ya.
La aynı şey.
Evet. Kızım. Ee, İstanbul kaç yılında fethedilmiştir?
1900.
Aç aç elini aç elini aç.
O, 31.
Elini aç. 1453.
He.
Ne bileyim ben.
Evet Asel. Babanın adı soyadı.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Aha, aha.
Neydi aslında?
Ali Bayram.
Bilmiyorum.
Evet. Türkiye'nin komşuları.
E, e, Suriye, e, Irak.
Kaç tane?
Saymam lazım.
Ben şey.
Yunanistan, e, Yunanistan, e, Azerbaycan, Ermenistan.
Aç aç bilemedin.
Hayır Azerbaycan'ın kısmı var.
Azerbaycan'da geride kaldı.
Kısmı var.
Kısmı var.
Evet. O hani bahçıvan kısmı.
Tamam geç geç.
Tamam geç hadi geç.
Yes.
Hiranur. İstanbul kaç tepe?
Ya onu nereden bilek? Sen söyle sen söyle.
Kızım şarkısı var yedi tepe. Aç elini. <laughs> evet Aselcim. Kaç kardeşsiniz?
Ee, beş.
Tamam geç. Kopya çektin. Kopya.
Geç geç.
Kopya çektiler ha. Evet Ömer.
Ama konuşalım.
Ee, 6 kere 9.
Bana para ver.
6 kere 9.
E, 6 kere 9 64.
Aç elini aç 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 aç. Evet kızım. 6 kere 7.
Altı kere yedi elli yedi.
Aç elini. Aç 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 aç. Matematiği iyi ezberleyin aç.
Ya yes ben yine.
Allah kaç?
Bir.
Aferin geç.
Evet. Sıra sende. 6 kere 9.
6 kere 9 98.
Bir 54 ezberleyin 54'ü.
Matematik yok.
Matematik yok mu?
He.
O zaman 8 kere 8.
Ya baba matematik yok.
8 kere 8'i bilmiyor musun kızım?
Ha 71.
Aç elini aç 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 aç. aç. Evet kızım. Seni kim yarattı?
Allah.
Aferin benim kızıma geç. Bak nasıl biliyor. O, o biliyor siz bilemiyorsunuz.
E bize de öyle sor.
Bana sorsana.
Evet. Şebinkarahisar Giresun arası kaç kilometre?
610.
Aç elini aç aç.
Ama öyle bir soru mu olur? Hayır tekrardan.
Sen nasıl Şebin
Hoppa.
Hayır.
Karahisarlısın oğlum?
Ben Şebin Kaysallı değilim.
Şebin Karahisar'ın neyi meşhur?
Hoppa.
Şebin Kaysal'ın ee, tulumbaz.
Tulumba olmaz.
Ben biliyorum.
Aç. Şebin Karahisar'ın neyi meşhur?
Ee, şey.
Fındık.
Fındığı. Ay cevizli ceviz.
Ha aferin geç.
Tabii.
Evet kızım. Peygamberimizin ismi.
Muhammed.
Aferin benim kızıma aferin. Bak geç.
Baba ben dedim. Aferin. Adamı ben dedim. Nasıl?
Şimdi 8 kere 8.
8 kere 8.
Maşallah'a bakayım.
Ee, 64.
Bak sopaya.
Geç.
Uy, Ronaldo.
Matematik yok. Ondan sonra
Düstur yerinde oynar.
2 kere 2.
dört.
2 kere 2'yi bildi bak. Kızım.
Ona nasıl soruyor?
Biz kimin ümmetiyiz?
Allah.
<laughs> Muhammed ümmetiyiz. Oh.
O zaman
Ya vurma ama. Dedi Allah dedi Allah dedi.
Bu hep biliyor ama. Biliyor hep. 9 kere 9.
ee, ee, 81. Yes!
Vay.
Yani matematik bana
Giresun e, hangi bölgede?
ne?
Ha? Karadeniz.
Geç.
Nasıl soru ya bu? Çok basit.
Nasıl soru?
Bana sorsan
Evet kızım. Şimdi
Yedi cüceleriz biz.
yedi cücelerin içindeki bir tane uzun boylu bir kız var. Onun ismi nedir?
Pamuk
kırmızı başlık.
Pamuk
Kırmızı başlıklı kız.
Pamuk Prenses Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses mi?
Hı hı.
Tamam bildin geç.
Kırmızı başlıklı kız değil mi?
Bak ben dedim ben onu Tam kız.
Yapma.
Ee, İzmir hangi coğrafyada?
Tam.
İzmir Orta Kuşak.
Ortak kuşak ne oğlum? Aç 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 aç.
Ege bölgesi.
Ege bölgesi.
He Ege Bey.
Şimdi İstanbul hangi bölgede?
He?
Çok basit.
İstanbul.
İran Marmara.
Marmara. Ben de sana kopya veriyordum.
Sen niye bana vermiyorsun?
Tamam. Şimdi Asel'in sorusunu düşünüyorum.
Tam sana vereceğim.
Ee,
Beşe kadar saysın.
tamam 5'e kadar say.
Dur göstereyim ben.
Hayır biliyor kendi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Üç, dört.
Ablası öğretti tabii.
Tamam geç.
Ben olmasam bilmiyordum.
Ben öğrettim.
Şimdi e, Türkiye'nin en ucundaki ilinen en sonundaki ili hangisin hangilerdir?
Biz Edirne, Şırnak.
Edirne'den
Hayır.
hayır.
O Ardahan o zaman.
Aferin geç.
Oha!
Hayır. Iğdır değil mi?
Ardahan.
Ardahan.
Ha en köşedekini mi soruyor?
Evet köşeden uç en uçtan uça.
He ben çaprazındakini söyledim. Ben çaprazındakini söyledim.
Evet kızım.
İyiydi.
Şimdi senin sorun
Ee, kolay
kolay soracağım. İstanbul'u kim fethetmiştir?
Fatih Sultan.
Hı?
Fatih Sultan Mehmet.
Aferin.
Ben demedim.
Bak.
Hayır bu arada.
He benden duydun ya.
Ben içimden önce yanlıştır diye
Benden duydun.
Peki kızım.
düşündüm.
Benden duydun.
E, e, ba- içimden Fatih Sultan Mehmet.
Sübhaneke'yi oku.
Ben dedim onu. Sanki.
Ee, B, D. Sübhaneke Allah'tan. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve hamdik. Ee, başka?
Bitti. Onu niye ezberle? Ezberle dedim değil mi? Dur. Tamam geç. Bir dahakine ezberleyeceksin onu. Öyle yok.
Baba sorma olma kanka ol.
En zoru sana mı?
Evet.
Ne ee, bana
Sübhaneke.
Ee, Fatih İstanbul'u kaç yaşında fethetmiştir?
Fatih Sultan Mehmet 1948 Ay 43
Evet.
Yaş soruyor Ömer.
Kaç yaşında fethetmiştir?
60 yaş.
Aç aç aç. Ne 60 yaşı? Ne 60 yaşı?
Evet sana soruyorum aynı soruyu.
Baba çok zorbasın.
Ay 45.
Zorba olma kanka.
Aç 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 aç.
Bilmiyoruz ki biz.
Bunları öğrenin. Akşama kadar tablet elinizde oyun. Akşama kadar oyun.
O yüzden tableti
Peki kızım. Senin
Hayır bırak tabletimi.
bırakalım.
Tabletimi.
babaannenin ismi ne?
Tabletimi bırak.
Babaannenin ismini bilmiyorsun he? Öğrenmedin. Aç aç elini aç.
Aç aç.
Aç elini aç. Tamam. Yeter mi bu kadar?
Yok.
Yok yetmez.